Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Sizlerin niyetine kapattım. Genel bir kahve falı hazırladım arkadaşlar. E, beğendiklerinizi alın, beğenmediklerinizi evrene yollayın. Çünkü kişiye özel değil. Videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü sonuna kadar izleyin ki böyle e, genel bir kahve falı olduğu için kendinize uyanları alın arkadaşlar. Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, beğeni atarak desteklerinizi böyle benden esirgemiyorsunuz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Hepiniz böyle sağ olun, var olun arkadaşlar. Rabbim ne sıkıntınız varsa gidersin inşallah. Videomu böyle sonuna kadar izleyip beğenirseniz arkadaşlar kanalıma e, verdiğim emeklerden dolayı beni desteklemiş olursunuz. E, bu arada yorum yapmak, e, beğeni atmak ücretsiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde korkmayın siz değerli izleyenlerim. Şu an ekranımın karşısında beni kim izliyorsa bütünün hayrına olsun. Neyse haliniz çıksın falınız arkadaşlar. Şöyle bir gösterdikten sonra. Yalnız çok kötü nazar almışsınız arkadaşlar. Aşırı derecede nazarınız var. İsminin içinde H harfi olan izleyenimin bir gözyaşı var. Görüşme yapmanız gereken bir esmer tenlerde erkek var arkadaşlar. Bu erkekte böyle bir H ile A harfi var. Ve bu kişiyle böyle bir de böyle bir Y harfi var. Bu kişi kimse su grubu ya da hava grubundan olduğunu hissediyorum. Ayağınızın dibine böyle bir kuş, ayağınızın dibine bir kuş gelmiş. Aslında böyle keyifli bir haber alacaksınız bu tarif ettiğim kişiden. Evet, bu böyle iş haberi de olabilir. Bu tarif ettiğim bir erkekten de bir iş haberi de alabilirsiniz. Bir iş için de böyle yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. Yer değişikliği ile ilgili bir haber de alabilirsiniz. Ama bu haberi böyle iki hafta içerisinde net görüyorum arkadaşlar. Bir uçak çıkmış, bir böyle bir davet üzerine bir seyahate çıkacaksınız. Bu seyahat size çok iyi gelecek. Bir gelin bir damat da durmuş ama belki bir düğün üzerine de yani çabuk gidip çabuk dönmek isteyebilirsiniz. Bir alım satım işiniz var arkadaşlar. Hatta siz böyle bir erkeğin yanında eşlik edeceğinizi görüyorum. Bu yolun böyle size getirisi var. Ee, bir para haberiyle de e, dönüş var arkadaşlar. Ee, bir, bir burada bakın bir köpeğimiz var. Kendinize böyle çok sadık, çok yakın hissettiğiniz bir arkadaşınızın size karşı böyle yılan olduğunu göreceksiniz. Şöyle bir dokuz gün, on gün içerisinde böyle bir e, yolda böyle bir yüzleşmede olacak. Bakın o kişiyle yüzleşme olacak. Aranıza bir mesafe koyacaksınız. Biraz böyle tedirginsiniz, bir kişiyle alakalı bir tedirginliğiniz var. Evladınızla ilgili bir sıkıntınız var. Hane içerisinde bir sıkıntı var. Hane göz aydınlığı, hane bir haber bekliyor. Ve haberi beklerken de çok güçlü durduğunuzu görüyorum. Bu bir böyle devletle, bir bayrakla belirlenmiş bayrağın önünde bir yol var. Ki bu yol arkadaşlar uzak bir yola bağlı. Belki orada bir Cezaevi de gibi ol, olabilir arkadaşlar. Burası çünkü karantılı ve sıkıntılı bir yer. Ama aile, ailecek böyle bir kişiden bir haber bekliyorsunuz. Bu haberin önü açılmış arkadaşlar. Haneden bir kişiyi hasta etmiş, biraz sıkıntı ve stres vermiş. Biraz kaygı var. Aslında böyle her şeye rağmen çok güçlü durulduğunu görsem de ama tedirginlik, ama kaygı biraz sizi üzmüş, gözyaşı akıtmışsınız. Birçok paralar çıkmış elinizde ve hanenin içerisinde dağılmalar var ama bunlar toparlanacak ve siz aslında inanılmak istemiyorsunuz, inanamıyorsunuz, böyle nasıl olacak diyorsunuz. Şu hanenin içerisindeki karartılar inşallah o böyle kara bulutlar dağılacak. Evet, aileyle ilgili huzur ve mutluluk için dua eden bir hanımefendi ya da bir beyefendi de olabilir. Bireysel değil arkadaşlar, kolektif bakıyorum. Eril ve dişillere hitap ediyorum. Ee, çocukların bir derdi var. Bir derdine böyle yanıp yanıp gözyaşı akıtıp dualar ettiğini görüyorum. Bir şans geliyor hanenin içerisine. Evet, önümüzdeki günlere doğru böyle bu şansın geldiğini görüyorum. Para konusunda niyetiniz para konusunda ise şanslı olacaksınız. Bir hafta on güne kadar beklediğiniz bir yerden paranız geliyor siz değerli izleyenlerim. Görüşmeler var, tokalaşmalar var, anlaşmalar var, yeni yeni adımlar atılıyor. Yeni yeni adımlar gelecekle ilgili. Evet, güzel bir adım bu. Güzel, gelecekle ilgili dediğimiz bu çiftler güzel bir teklif bakın. Çünkü karşılaşma var siz değerli izleyenlerim. Ve erkek arkadaşımızın böyle boyun kısmı biraz kalın. Hanımefendi de biraz e, aydınlık bir kavuşma var arkadaşlar. Atı da böyle tam ayağının altında, atınız şaha kalkmış siz değerli izleyenlerim. Para konusunda şanslı oluyorsunuz. Doğa enerjiniz e, çok böyle yüksek. Neye niyet, neye dua ettiyseniz bu bir iki gün içerisinde ağlayarak, yani nasıl diyeyim size, sakin sakin böyle bir e, boynunu bükmüş bir şekilde dua ettiğinizi görüyorum. Ama bu bir iki gün belki de bir iki hafta öncesi de olabilir. Belki de bir iki yıl öncesi hep unutmuş da olabilirsiniz. Bir dua bu böyle on gün içerisinde, yani böyle bir on günün içerisinde bir kabulünü çok şükür bu da oldu dediğini göreceksiniz arkadaşlar. Mutluluk gözyaşları var. İstediğiniz makamsa, istediğiniz güçse, istediğiniz evlilikse, istediğiniz yeni bir düzen, yeni bir taşım, yeni bir alım satım ise bunlar da böyle önünüze gelmiş. Çünkü böyle çok güzel bir kişi yansıyor. Bunun vesilesiyle olacağını görüyorum. Derdiniz var. Derdinize derman olacak. Şans, bereket ve e, başarı istiyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Sizin böyle artık daha daha aktif, daha hareketli bir sürece geçiş yapacağınızı görüyorum. Büyük bir hayal var. Büyük bir hayaliniz var. Tam böyle aslında hayalinizin önünde secde etmişsiniz ve bu secde ettiğiniz yer bir evlat özlemi, bir bilmiyorum böyle bir kalben bir hacetiniz, bir niyetiniz, ani haberler, bebek haberleri, iş haberleri, bakar mısınız? Ferah ferah yollarınız Ve tertemiz balıklarınız çıkmış ve bu dönemde böyle dalgınlıklarınız olabilir, cüzdanınız para kaybetme gibi tarz durumlarda biraz böyle dalgınızdan kaynaklı lütfen dikkat edin. S, I harfi, bir de R, e, Ş harfi var arkadaşlar. D, A harfi de yanında küçük bir şekilde duruyor. Bir yüzük belirlenmiş, sürpriz bir e, teklif görüyorum. Bir böyle araba bakın süslenmiş geliyor. Sevdiklerinizle bir arada e, o, güzel bir sürece gireceksiniz. Tertemiz güzel haber çıkmış. Koşturmacalı böyle hareketli bir e, zaman çıkmış arkadaşlar. Şu an böyle imkansız diyorsunuz, inanmıyorsunuz ama ayağınızın dibinde bakın çok güzel nasipleriniz yansımış arkadaşlar. Siz bile ihtimal vermiyorsunuz. Bakın göstereyim şöyle. Siz bunu kabul edeceksiniz arkadaşlar. Size çok güzel bir teklif geliyor siz değerli izleyenlerim. Bakın derdiniz neyse derdinize derman olma günleri. Dua enerjiniz çok yüksek arkadaşlar. Rüyalarınıza ve kendinize lütfen inanın. Sadece böyle çevrenizde siyah saçlarda bir kişi var. Mutluluğunuza göz diken ve hanenize ne girdi ne çıktı, ne aldınız, ne yediniz, ne içtiniz, çocuğuna ne yaptın ya da sevgilinle kocanla ne yaptın diye böyle meraklı meraklı bakan gözler var. Bu gözler de inşallah çürüsün diyorum arkadaşlar. Bir C ile İ harfinden böyle bir telefon haberiniz var. U ile P harfi çıkmış. Bir de böyle kocaman E harfi var arkadaşlar. Bir de şu köşede bir Arapça yazı var arkadaşlar. Kötü bir yazılar var. Yakın zaman içerisinde böyle kötü bir enerjiyle karşı karşıya kalmışsınız. Ve evinizde böyle bir sihir, bir büyü enerjisi bulduysanız lütfen böyle onu denize attıktan sonra eve geldiğinizde böyle bir gusül abdesti alın ki gerçekten böyle şifalanacaksınız. İki tane köpek var arkadaşlar. Bu köpekler düşman. Siz değerli izleyenlerim, düşmanlarınızla yüzleşeceksiniz. Maskeler düşüyor. Arkanızdan laflar, sözler, dedikodular var. Bir şapkalı erkekten bir e, telefon haberiniz var. İki vakit içerisinde siz değerli izleyenlerim. Biraz da tabağımıza bakalım. Üstüme üstüme geldi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir tabağımızı gösterelim. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar, görün. Şöyle bir niyetinizle tutun bakalım. Şöyle bir niyetinize bakalım. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Niyetinizi de görüyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Böyle ağır ağır ilerlese de olacak siz değerli izleyenlerim. Şimdi Evet siz değerli izleyenlerim. Bir nankörlük yapmış iki ay böyle iki hafta, iki ay, iki hafta, iki gün, iki yıl öncesinde böyle bir nankörlük yapmış bir kişi var. Bu kişi böyle sizin kapınıza gelecek. Bir çocukla böyle kucağında kapınıza gelecek. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Yalnızlığınız bitecek mi diyorsunuz? Niyetinize bakıyorum. Yenilik ve temiz sayfa açmak için tuttuğunuzu görüyorum. Şu, şu aralar değil de arkadaşlar. Şöyle bir ocağa kadar büyük bir değişim sizi bekliyor arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Biri hayatınıza girmek isteyecek. Büyük ihtimal siz de bunu kabul edeceksiniz. Çünkü niye biliyor musunuz? Buna siz bile inanmıyorsunuz. Kötü bir evlilik yaşamışsınız. Kötü dönemlerden geçmişsiniz. Yani böyle yeni bir hayatına girdiğinde siz böyle farklı bir ülkede hayatınızı devam ettireceksiniz. Belki şu anda sizi isteyenler var. Siz bunu kabul etmiyorsunuz. Bakın çok bir S harfi var. N harfi var. Burada bir N harfi var. C harfi var. O harfi var. C, Ç, A harfi de çok belirgin. Bakın şurada durmuş. Ee, özellikle böyle siz değerli izleyenlerim e, isminde soy isminde bu harfleri ilgilendirecek ilişki üzerine güzel bir gelişme olacak siz değerli izleyenlerim. Bugünlük genel kahve falınızı yorumladım arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hala abone değilseniz abone olmanızı böyle canı, canı gönülden istiyorum arkadaşlar. Çünkü desteklerinize çok ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın, olur mu canlarım? Hoşça kalın.